Ülkenin dur, dur
Devam edesin istedim. Parantez açmasın.
Hocam siz bir not alın isterseniz, tamamladığında siz
o, onu sonra açın. Onu sonra açın.
Konuyu geçer yeni döneriz. Affedersiniz.
Hemen not alın.
Yo yo devam.
Bakın ben neler söyleyeceğim.
Yo yo siz geri dönmeyin.
Ben size İngilizlerle Mustafa Kemal'in bağlantısını anlatacağım birazdan. Dinleyin beni ama. Bu zihniyet bir ülkenin hafızası arşivleridir. Arşivleri kilo fiyatına Bulgaristan'a satmadı mı İnönü?
gitti.
Osmanlı arşivleri kamyon kamyon, balya balya. Ben paylaştım Facebook'ta. Balya balya gitti onlar Bulgaristan'a. Sonra Bulgaristan çok lüks bir Osmanlı arşivi yaptı onlarla birlikte. Kağıt fabrikasına satıldı. Böyle cahil bir zihniyet bu ülkeyi idare etmiştir. Bir dönemler. Şimdi Atatürk'ün Atatürk'ün din okulları açtığını söylüyorsunuz ya. Lütfen rica ediyorum Allah aşkına okuyun. İsmet İnönü'nün hatıralarını okuyun. O okulları niye açtıklarını anlatıyor. Köylerde ölüleri yıkayıp namazını kılacak adam kalmadı. Ölü yıkamasını öğretmek için okullar açtık, kurslar açtık diyor. Okul demiyor. İmam Hatip kurslarıdır onlar, okullar değildir. Büyütmeyin ilahiyatlar gibi. İlahiyat çok sonraları Ecevit zamanında kuruldu. Atatürk zamanında kurulmadı. Bir dakika. İnönü diyor ki ölüleri yıkamak için biz adam bulamadık, onun için kurs açtık. Bakın hemen bir şey söylüyorlar. Efendim bu ülkede Kur'an-ı Kerim'i kim Türkçe meal yaptı? Atatürk emir verdi Elmalılı Hamdi Yazır'a, değil mi? Bunu söylüyorsunuz. Ya da Buhari hadisleri Türkçe'ye kim çevirdi? Atatürk çevirdi. Kazım Karabekir'in hatıralarında Kazım Karabekir'in hatıralarında diyor ki bir gün Mustafa Kemal'le oturuyorduk.
Me- Mehmet Akif'le çalıştı.
Elmalılı Hamdi Hoca içeri girdi. Dedi ki ona gel Hamdi Hoca gel. Hele şu kitabı Türkçe'ye çevir de bizimkiler hangi Arap saçmalıklarını iman etmişler görsünler.
Bakırları.
Kazım Karabekir'in hatıralarında yazar bu. Okuduğunuz zaman neyin ne olduğunu ideolojiden çıkartıp daha kolay anlayabiliyorsunuz.
Kazım Karabekir'in hatıralarından bu var.
Aynen böyle yazıyor.
Bir de okuyacağım. Peki, peki bir de okuyacağım.
Lütfen okuyun. Lütfen okuyun.
Hayır okuduğum şey.
Hangi Arap saçmalıklarına iman etmişler görün diyor. Bakın şimdi. Ee, Atatürk'ü sevin. Ona tapın. Aşık olun. Hiç ilgilenmem.
Haşa.
Demin beni yarattınız ya, tapabilirsiniz de problem yok. Çünkü o dini argümandan farklı.
Ben kişilik olarak söyledim. Haşa Allah değil ki.
Bakın şimdi. Sevin, aşık olun. Bana ne? Hiç ilgilenmiyorum.
Evet, doğru.
Yasak değil. Sevmemenin serbest olduğu gibi sevmek de serbesttir bu ülkede. Ancak gönlünüzde oluşturduğunuz Atatürk'ü değil, gerçekte olan Atatürk'ü sevin. Gerçekte olan Atatürk diyor ki bu millet İkra bismi rabbike saçmalığından kurtulmadıkça el yazma. Sakın yok demeyin, o zaman okuyun diyeceğim tekrar. Türk Tarih Kurumu'ndan çıkan Atatürk'ün hatıraları sekiz cilttir. Bu tarafında bakın kitabın bu tarafında bugünkü harflerle yazılmış, bu tarafında Atatürk'ün el yazması vardır. İkra bismi rabbike bir ayettir. O ayete saçmalık diyor Atatürk.
Siz buna din adına bir şey yaptı diyorsunuz. Gökten indiği sanılan kitapların dogmalarıyla biz bir şey yapmıyoruz diyor. Biz ilhamımızı gökten, gayipten değil, hayattan alıyoruz diyor Atatürk. Dine inan, Allah hakkında bir şey demiyor. Allah yoktur demiyor. Ama dinleri saçma buluyor. Dine inanmadığını her yerde deklare eden Atatürk'ü nasıl oluyor da dindar yapıyorsunuz anlamıyorum. Atatürk'ü sevin ama Atatürk'ü sevin. Gönlünüzde yarattığınız Atatürk'ü sevmeyin, o zaman zor oluyor. Atatürk ikra bismi rabbike Allah'ın ayetine saçma diyor. Hem de el yazmasıyla hem de Türk Tarih Kurumu'ndan çıkan kitapta diyor. Ama okumadığınız için, Atatürkçüler okumadığı için kafalarında oluşturduğu bir Atatürk. Sultanlar batılı güçlere bu ülkeyi sattı, peşkeş çekti ya da buna benzeyen bir şey söylediniz. Sultan Vahdettin İngiliz gemisine bindi kaçtı.
Peşkeş lafını ben kullanmadım. Siz kullanın.
Yok yok ben söylüyorum, buna benzeyen bir şey dedim en başta.
Çöküş dediniz. Çöküşü.
Biliyor musunuz Minber diye bir gazete var. Kimin?
Atatürk.
Atatürk'ün bizzat kendi çıkarttığı gazete.
Yazın.
Kaynak veriyorum. E, net tarih de verebilirim. Bunu söyleyeceğim aklıma gelmediği için net tarihine bakmadım. Yazdığım kitapta vardı bu. bin dokuz yüz on yedi yılında Atatürk, yani Mustafa Kemal Paşa, Minber isimli gazetede, kendi gazetesinde diyor ki, Akaretler'deki evinde çıkartıyor.
Akare, akaretlerde çıkarıyor, hazırlıyor.
Diyor ki ben İngilizleri seviyorum. Düşmanlığım yok. Hasbelkader karşı karşıya geldik. Ben sizi seviyorum. Şimdi vaki olan Anadolu'da bir İngiliz işgalidir. Bu işgalde on yedi yılında vaki olan, olacak olan belli.
bin dokuz yüz on yedi.
Anadolu'yu işgal edeceksiniz belli. Bu işgalde Anadolu'nun çeşitli bölgelerinde İngilizleri seven paşalara ihtiyacınız var. Onlardan biri benim. Vali olarak beni kullanabilirsiniz diyor.
O bir siyasi denemeydi hocam.
bin dokuz yüz on yedi yılında Minber gazetesinde.
Bir hamleydi yalnız.
Şimdi burada Atatürk İngiliz e, ne diyelim sempatizanı değil ama padişahlar mecburen İngilizlerle anlaşma yapınca diyorlar ki e, bir önceki programda yine bir Atatürkçü düşüncede Avrupa Bölge Başkanı'yla konuştum. Vahdettin bir İngiliz gemisine kaçtı gitti. Bu bir İngiliz hayranlığıdır. Öyle büyük cahillik ki bu. Vahdettin İngiliz gemisine kaçtı gitti diyenler acaba biliyor mu? Mustafa Kemal İngilizlerden aldığı vizeyle Karadeniz'e çıktı yola. O da İngilizlerden müsaade alarak çıktı. Atatürk'ün pasaportunda, pasaportunda, izin kağıdında İngiliz subay John Godolphin Bennett'in imzası vardır. Çıkabilirsin diyor, gidebilirsin. Mustafa Kemal İngilizlerden izin alarak çıktı, problem değil. Sultan Vahdettin İngiliz gemisine bindi gitti, problem. Anlayın, Karadeniz, Ege, Marmara bir İngiliz suyu. İngiliz karası, oraya adım at, ayağını suya sokmak için izin alman lazım.
E ama bir, bir
Doğru mu?